Bugün elimizde Lev Tolstoy'un son başyapıtı var, Hacı Murat.
Hem de ne başyapıt.
Öyle bir eser ki Tolstoy tamamladığını görüp de yayımlandığını göremeden gitmiş. Adeta bir vasiyet gibi. Kaynaklarımız da oldukça zengin. İletişim yayınlarından çıkan baskıyı temel alıyoruz. Azar Nafisi'nin muhteşem bir ön sözü var. Nancy Dvorsky'nin de ufuk açıcı bir son sözü.
Bir de tabii o dönemi anlatan harika bir kronoloji var içinde.
Kesinlikle.
Ve bu kitabı seçmemizin çok özel bir sebebi var. Yani tamam, Harold Bloom gibi bir dev, dünyanın en iyi hikayesi demiş, bu zaten yeterli bir sebep.
Evet.
Ama asıl olay bu değil. Asıl akıl almaz olan şey, Tolstoy'un bu eseri yazdığı dönem. Hayatının sonlarına doğru sanatı, edebiyatı resmen topa tuttuğu bir dönem.
Kendini tamamen dine, ahlak felsefesine adadığı o meşhur.
O huysuz peygamber olduğu dönemde, evet, işte tam o sırada bu inanılmaz derecede canlı, bu inanılmaz sanatsal metni kaleme alıyor.
İşte bu analizdeki görevimiz de tam olarak bu. Bu büyük muammanın peşine düşeceğiz. Yani sadece hikayeyi özetlemeyeceğiz, sanatı reddeden bir devin nasıl olup da sanatın en güçlü kalelerinden birini inşa ettiğini, senin için bu kaynaklardaki ipuçlarını kullanarak anlamaya çalışacağız.
Tolstoy'un dünyasına, o iki imparatorluğun acımasızlığına ve evet 19. yüzyılda yazılmış bu eserin bugünün dünyasına güç ve direniş hakkında neler fısıldadığına yakından bakacağız.
Hazırsan o ilk andan başlayalım. Tolstoy'un bizi hikayeye çektiği o imgeden.
O meşhur çiçekten.
Evet, bir çiçekle başlıyor her şey. Düşünsene. Anlatıcı sürülmüş bir tarlanın kenarında yürüyor ve gözüne bir deve dikeni takılıyor. Ama öyle sıradan bir diken değil.
Hı hı.
Hala dimdik ayakta. O mor çiçeğiyle direniyor. Bizim Tatar dediğimiz cinsten.
Ve Tolstoy o anı anlatırken diyor ki, o çiçeğin o inatçı direnişini görünce aklıma eski bir Kafkasya hikayesi geldi. Hacı Murat'ın hikayesi.
Daha ilk paragrafta bütün romanı özetliyor aslında. İnanılmaz.
Kesinlikle bu basit bir doğa tasviri değil, romanın anahtarı. O deve dikeni Hacı Murat'ın ta kendisi. İki devasa acımasız güç arasında sıkışıp kalmış bir adam.
Bir yanda Çar 1. Nikolay'ın Rus İmparatorluğu.
Diğer yanda İmam Şamil'in Kafkasya İmamlığı. Yani Hacı Murat bu iki değirmen taşı arasında ezilmeye çalışılan ama o deve dikeni gibi asla boyun eğmeyen, onuru için yaşayan bir Çeçen savaşçısı. Bütün roman bu metafor üzerine kurulu zaten.
Romanın yapısı da bu sıkışmışlığı o kadar iyi hissettiriyor ki beni en çok çarpan şeylerden biri bu sarkaç etkisiydi.
Evet.
Bir bakıyorsun Hacı Murat'ın sığındığı Çeçen Dağı köyündesin. O tezek kokusunu, koyunların sesini, misafirperverliğin o ağır başlı ritüellerini hissediyorsun adeta. Sonraki sayfada bir anda kendini Rus subaylarının şampanya patlattığı, Fransızca konuştuğu entrikalarla dolu bir baloda buluyorsun. Bu zıtlık Çok etkileyici.
İşte Nancy Dvorsky son sözde buna harika bir isim veriyor, dikiz aynası tekniği.
Oo, çok iyiymiş.
Tolstoy bir an seni Çeçen köyünün o otantik, sert ama samimi havasına sokuyor, sonra sanki dikiz aynasından bakar gibi bir anda seni o yapay nezaketin, ahlaki çöküşün kol gezdiği bir Rus karargahına ışınlıyor.
Ve bunu neden yapıyor?
Bu sadece bir anlatım tekniği değil. Tolstoy, bu iki dünyanın da aslında ne kadar bozuk, ne kadar insanı ezen sistemler olduğunu göstermenin en zeki yolunu bulmuş. Birbirleriyle savaşıyorlar ama özünde ikisi de bireyi yok eden birer mekanizma.
Ve bu mekanizmaların başındaki iki lider, Çar 1. Nikolay ve İmam Şamil. Adeta birbirlerinin karanlık birer yansıması gibiler.
Kesinlikle.
Kaynaklarda Çar'ın bir gününün anlatıldığı bölüm var ki insanın kanı donuyor. Güne başlıyor, bir üniversite öğrencisine Polonya'daki isyanlara karıştığı için 12 bin vuruşluk sıra dayağı cezasını onaylıyor.
Ki bu aslında bir idam fermanı demek.
Aynen öyle. Sonra maskeli baloda genç bir kızla flört edip onu baştan çıkarıyor ve bütün bunları yaparken tüm Rusya'da kendisinden başka dürüst kimse kalmadığına yürekten inanıyor. Bu riyakarlık inanılmaz.
Korkunç bir seviyede. Ülkede idam cezası olmamasından gurur duyuyor ama binlerce askerin öleceği anlamsız savaş emirlerini imzalarken ya da o sıra dayağı gibi idamdan beter cezaları verirken gözünü kırpmıyor.
Diğer yanda da İmam Şamil var.
Evet, o da ondan aşağı kalır yanı yok. O da en az çarkı kadar gaddar. Hacı Murat'ı tekrar kendi tarafına çekmek için en acımasız kozunu oynuyor.
Ailesini rehin tutuyor, değil mi?
Evet ve esir tuttuğu oğlu Yusuf'u babası dönmezse gözlerini kör etmekle tehdit ediyor.
Azar Nafisi ön sözde ikisinin de ortak bir özelliğine dikkat çekiyor. Yüzlerindeki o taş gibi hareketsiz ifade.
Evet, o ifade çok önemli. İkisi de insanlarla aralarına bir duvar örmüş, empati yeteneğini tamamen kaybetmiş, kendi mutlak güçlerinin kibrinde boğulan figürler.
Ama Nafisi bir ayrıma da gidiyor sanırım.
Evet ve bu çok önemli bir ayrım. Şamil ne kadar acımasız olursa olsun kendi kültürünün, kendi halkının kan davası ve onur gibi katı kodları içinde hareket ediyor. Kötülüğü o dünyanın bir parçası.
Anlıyorum.
Ama Çar Nikolay, Hristiyanlığın merhamet ve sevgi öğretileri üzerine kurulu bir medeniyeti temsil ettiğini iddia ederken korkunç bir zalimlik sergiliyor. İşte bu da onu tam bir riyakar yapıyor. Tolstoy'un asıl öfkesi, asıl nefreti de bu sahtekarlığa yönelik.
Yani Şamil'in dünyası sert ama dürüst, en azından kendi içinde.
Evet, Çar'ın dünyası ise baştan aşağı yalan üzerine kurulu.
Bir dakika, şimdi bu yoruma katılmayanlar olabilir. Yani Şamil kendi kültürünün kodlarına uyuyor diye daha mı az zalim oluyor? Sonuçta o da bir çocuğu kör etmekle tehdit ediyor, bir aileyi parçalıyor. Bu Şamil'i aklamak gibi olmuyor mu biraz?
Harika bir soru. Hayır, Nafisi kesinlikle Şamil'i aklamıyor. İkisinin de zalim olduğunun altını çiziyor. Ama Tolstoy'un perspektifinden bakarak bir analiz yapıyor.
Anladım, Tolstoy'un gözünden.
Aynen. Tolstoy için en büyük günah sahte olmak. Şamil'in vahşeti tırnak içinde doğal bir vahşet. O coğrafyanın ve o kültürün bir ürünü. Ama Çar'ın vahşeti medeniyet ve din maskesi altına gizlenmiş yapay ve ikiyüzlü bir vahşet. Tolstoy'un gözünde bu daha affedilmez bir suç.
Çünkü bu, bütün bir toplumun ahlaken çürüdüğünü gösteriyor.
Tam olarak bu. Bu yüzden Tolstoy'un anlatımında Şamil'e karşı belli bir saygı varken, Çar'a karşı sadece tiksinti ve aşağılama var.
Anladım. Ve bu iki devasa egonun, bu iki zalim liderin arasında olan sıradan insanlara oluyor. Rus askeri Avdeyev'in hikayesi mesela.
Aa evet.
O kadar basit, o kadar trajik ki, nöbette dururken köyünü, hasta karısını, çocuklarını düşünüyor. Aslında askere gelmek zorunda bile değilmiş. 5 çocuklu abisi kurada çıkınca, onun yerine gönüllü yazılmış.
Evet. Sonra önemsiz bir Çeçen pususunda bir hiç uğruna vurulup ölüyor. Ve işin en acı tarafı ölümünün karargaha nasıl rapor edildiği. Kayıp, bir er öldü.
Sadece bu. Bir istatistik, bir rakam.
Bitti. Hemen ardından Tolstoy o dikiz aynası tekniğini tekrar kullanıyor ve sahneyi anında Avdiyev'in köydeki ailesine çeviriyor.
Onlar hiçbir şeyden habersiz.
Tabii ki. Yaşlı babası oğlunun mektubunu okuyor, yengesi onun için bir ruble para biriktirip göndermeye çalışıyor. O bir ruble ve mektup ona asla ulaşmayacak.
Bir yanda savaşın o anlamsız ölümü, diğer yanda o ölümden habersiz devam eden hayatın dokunaklı detayları.
İşte Tolstoy bu. Savaşın kişisel trajedileri yutan devasa ve ruhsuz bir mekanizma olduğunu bundan daha iyi anlatamazdı.
Ve bedel diğer tarafta da aynı derecede ağır, hatta belki daha da ağır. Rusların bir Çeçen köyüne yaptığı baskın sahnesi var ki okurken tüylerim diken diken oldu.
Korkunç bir sahnedir o.
Sadece insanları öldürmekle kalmıyorlar, bir kültürü yok etmeye çalışıyorlar. Evlerini, meyve ağaçlarını, arı kovanlarını, her şeyi yakıp yıkıyorlar.
Camiye ve su kuyusuna yaptıkları.
Evet, en kutsal yer olan camiyi kirletiyorlar, su kuyusuna leş atıyorlar. Amaç sadece askeri bir zafer değil, o insanların yaşam sevincini, köklerini, kimliklerini yok etmek.
Ve o noktada köylülerin Ruslara karşı hissettiği duyguyu Tolstoy şöyle tarif ediyor, bu alıntı çok önemli.
İnsanlara karşı duydukları kinin de üstünde bir duygu, tiksinti, şaşkınlık ve akıl erdirememeydi bu. Fareleri, zehirli örümcekleri ve kurtları yok etme isteği gibi doğal ve aynı zamanda içgüdüsel bir duyguydu.
Yani düşmanı insan olarak görmüyorsun artık.
Görmüyorsun, bir haşere, bir mikrop olarak görüyorsun. Azarnafisi'nin de belirttiği gibi düşmanın bu şekilde insanlıktan çıkarılması ve bunun körüklediği o sonsuz nefret döngüsü romanı günümüz savaşları içinde inanılmaz derecede güncel kılıyor.
İşte bu nokta akıl almaz. Ahlakı, insanı, savaşın anlamsızlığını bu kadar güçlü bir sanatla anlatan bir yazarın tam da o dönemde sanatı gereksiz ve ahlaksız bulan manifestolar yazdığını düşünmek.
Geldik yine o büyük muammaya.
Evet, bu nasıl mümkün olabilir? Ama bu bölümde topladığımız ipuçları sanırım cevabı yavaş yavaş ortaya çıkarıyor.
Kesinlikle. Ön söze göre Hacı Murat, Tolstoy'un sanatı reddeden o dogmatik felsefesine bizzat sanatçı Tolstoy'un verdiği en güçlü cevap. Kendi kendine bir isyanı aslında.
Yani bir yanda kuramcı Tolstoy var, diğer yanda sanatçı Tolstoy.
Aynen öyle. Felsefi metinlerinde vardığı sonuçlar kesindi, dogmatikti. Sanat ahlaka hizmet etmeli, şöyle olmalı gibi kurallar koyuyordu. Ama kurgunun içine girdiğinde hayatın kendisi gibi cevaplardan çok sorularla karşılaştığını görüyoruz. Hayat, onun formüllerine sığmayacak kadar karmaşık ve çelişkili.
Araştırma süreci de bunu gösteriyor galiba. Kaynaklarda eseri yazmak için 80 kadar kitap okuduğu yazıyor. Atların renginden çarın günlük rutinlerine.
Her detayı, evet, deliler gibi araştırıyor.
Bu sadece bir hikaye anlatma çabası değil, bu bir hakikati anlama çabası. Hayal gücünü bilgiye ulaşmak için bir araç olarak kullanıyor.
Tam olarak bu. Onun için yazmak bir keşif süreci ve bu süreçte kendi ahlaki dogmalarının bile ötesine geçiyor. Belki de felsefesinde ulaşamadığı o derin insani hakikate ancak Hacı Murat gibi karakterlerin derisine bürünerek, onların gözünden dünyaya bakarak ulaşabileceğini fark etti. Sanat onun için bir tür empati makinesine dönüştü.
Son sözde de sanatın romanın içindeki rolüne dair çok ilginç bir nokta var. Çeçen savaşçılar akşamları toplandıklarında türküler söylüyorlar.
Evet, o türküler çok önemli.
Mesela Hamzat'ın son adamına kadar nasıl kahramanca savaştığını anlatan bir türkü var. Bu türküler sadece bir eğlence değil. Onlara nasıl yaşanacağını ve daha önemlisi onurla nasıl ölüneceğini öğreten birer ahlak dersi niteliğinde.
Kesinlikle.
İşte Tolstoy'un aradığı gerçek sanat belki de buydu.
Fonksiyonel bir sanat.
Evet, yaşayan, işlevsel bir şey. Kültürel bir çerçeve ve anlam sunuyor. Hacı Murat için o türküler kimliğini ve ahlak kurallarını pekiştiriyor. Ölüm karşısında nasıl davranılacağını onlardan öğreniyor. Sanat karşıtı olması beklenen Tolstoy, burada sanatın ne kadar derin bir toplumsal güce sahip olabileceğini gösteriyor.
Belki de bu gücün kendi hastalıklı olarak gördüğü Rus toplumunda kaybolduğunu düşünüyordu.
Çok doğru bir nokta.
Rus sosyetesinin sahte nezaketinin anlamsız balolarının aksine bu türkülerde otantik, saf bir ahlak anlayışı buluyordu. Sanat, Rusya'da bir eğlence aracına dönüşmüşken Kafkasya'da hala bir yaşam biçimiydi. Bu çelişkiyi görmüş olabilir mi?
Bence tam üstüne bastın. Tolstoy, kendi toplumundaki sanatın yozlaştığını, sadece zenginlerin can sıkıntısını gidermeye yarayan güzel ama boş bir şeye dönüştüğünü düşünüyordu. Ama Çeçen kültüründe sanatın hala iyi olma potansiyelini gördü. Hacı Murat'ı yazarken belki de bir sanat eseri yazdığını değil, kaybolmuş bir hakikati, onurlu bir yaşam ve ölümün kaydını tuttuğunu düşünüyordu. Bu yüzden kendi koyduğu kuralları yıkmakta bir beis görmedi.
Peki, tüm bu ipuçlarını birleştirdiğimizde ne görüyoruz?
Elimizde imparatorluklar arasında ezilen ama asla pes etmeyen bir adamın hikayesi var.
Mutlak güce ve onun getirdiği ahlaki çürümeye yönelik sarsıcı bir eleştiri var.
Ve savaşın insani bedeline dair sanki dün sabah yazılmış gibi taze ve sarsıcı bir anlatı var.
Ve roman en temelinde hikaye anlatıcılığının kendi gücüne yazılmış bir övgü. Tolstoy kendi felsefesine, kendi manifestolarına rağmen bir şaheser yaratmaktan kendini alıkoyamamış çünkü hikaye dogmadan daha güçlüydü.
Ve başladığı yere dönüyor. Aynen öyle. Hikaye, başladığı gibi yine o deve dikeni imgesiyle bitiyor. Hacı Murat tuzağa düşürülüyor, öldürülüyor, başı kesilip bir çuvala konuyor. Ama hafızalarda kalan onun boyun eğmeyen direnişi oluyor. Tıpkı o deve dikeni gibi, ezilmiş ama asla yenilmemişti.
Ve Tolstoy anlatıcı olarak tekrar sahneye çıkıp o bağlantıyı kuruyor.
Evet, şöyle der. İşte sürülmüş tarlanın ortasında ezilmiş olan deve dikeni bana bu ölümü hatırlatmıştı.
O zaman son sözde altı çizilen bir fikirle bitirelim. Tolstoy'un Çar'ın Rusyası gibi riyakar ve parçalanmış bir kültürde sanatın artık insanları dönüştüremeyeceği, onları iyi yapamayacağı.
Sadece güzel olabileceği fikri.
Evet, bu da şu soruyu akla getiriyor. İçinde yaşadığımız her saniye bilgi ve hikayelerle bombardıman olduğumuz bu dünyada sanatın bizi daha iyi insanlar yapma gücü hala var mı?
Yoksa Tolstoy'un korktuğu gibi o da sadece bir başka güzel oyalama aracına mı dönüştü?
Bu sanırım senin üzerine düşüneceğin bir soru.